Merhaba, ben VALURA İstanbul Bölgesi Direktörlerinden Zuhal Karabulut. Sizlere yaptığımız birçok analizden biri olan InvestMeter hakkında bilgi vermek istiyorum. InvestMeter, diğer bir ifadeyle yatırımcı cazibesi, işletmenin değerinden bağımsız olarak yatırımcı için ne kadar cazip olduğunu, satılabilirliğini gösteriyor. Analizimizde işletmeye 100 üzerinden skor veriyor ve nerelerde not kırdıysak bu konularda geri bildirim yapıyor ve bunların çözümü için de yol haritası sunuyoruz. Analizimizde işletme 45'in altında skor aldıysa bu işletmelerin şimdilik satışı unutması gerekiyor. Tabiri caizse cazip olabilmek için 40 fırın ekmek yemeleri lazım. 45 ile 75 arası skora sahip işletmeler için deneme yapılabilir ama bu işletmeler için de yatırımcılar sıraya girmiyor ve bir fiyat alınsa bile bu fiyat beklenen değerin çok altında oluyor. 75 üzerinde skora sahip işletmeler ise yatırımcı için cazip, satılabilir işletmeler.